Merhabalar herkese, theta karşınızda yeni bir video sizlerle. Arkadaşlar biliyorsunuz bir süre önce bu kanalda ifşam yayınlandı Beta tarafından. Kendi kanalımda ifşalandım. Gitmiş Facebook'tan eski fotoğraflarımı, işte böyle tombik olduğum ergen fotoğrafları falan bir araya getirmiş ve buna bir video çekmiş. Ben biliyordum o fotoğraflarını gördüğünü. Dedi ki seni ifşalayacağım. Dedim ki yapma bak aramız bozulur. Bunu söylememe rağmen gitmiş buna bir video çekmiş. Arkadaşlar gerçekten o video yayınlandıktan sonraki 24 saat benim için çok zor geçti. Yani ne bileyim, Facebook açıyorum, kendi capslerim, Twitter açıyorum, kocaman yanaklarım, insanlar gülüyorlar, eğleniyorlar falan. O gece hiç uyuyamadım. Zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Tabii ki o videodan sonra direkt intikam planları falan yapmaya başladım. Aklıma şu an hiçbir şey gelmedi ama sizinle paylaşmak istedim. Belki bir fikir verirsiniz diye. Bu arada ben öyle beta gibi yok işte göbüşüyle dalga geçeyim, yok eski ergenlik fotoğraflarını falan ifşa edeyim. Böyle ucuz işlerle uğraşmam, daha büyük, büyük düşünmemizi istiyorum hep beraber. Daha büyük bir intikam planı hazırlayacağım ama gerçekten şu an hiçbir fikrim yok. Neyse, bu konuyu daha sonra konuşuruz, anlaşırız. Bir orta noktada sizle de buluşabiliriz diye düşünüyorum. Peki bugün bu videoda ne izleyeceğiz? Arkadaşlar biliyorsunuz hepimiz kendimizi CSGO oynarken mutlaka saçma sapan faillerin içinde bulmuşuzdur. İşte grenade'i kafamıza düşürme, efendime söyleyeyim 3 canım varken balkondan düşme falan gibi ve kendimize kızıyoruz. Peki prolar böyle şeyler yapmıyorlar mı? Tabii ki yapıyorlar. Çünkü onlar da insanlar. Dolayısıyla bugün kendimiz de değil, prolarla dalga geçme günü. Onların faillerini izleyeceğiz, güleceğiz, eğleneceğiz. Bakalım ilk olarak karşımıza kim çıkacak?
He's gonna go down more, is he? Yes, he is. Kevin will find the frag. Cecilion, though, passes too hot for the frag here.
İzliyoruz. Ne rezillikler çıkarmış.
Oh, no HP at all on MSL.
Patates.
1 HP.
Patates.
Oh, run out of shots.
Eyvallah olsun. Kurşunu bitti.
Oh, wow.
<laughs> Kurşunu bitti.
That is unlucky. Next level unlucky.
Arkadaşlar bunu kesinlikle, arkadaşlar da değil, bunu sen de ben de yapmışızdır.
Pronax is the only man standing. He's off to the side. He's got a molly. This could be perfect to stop this defuse.
Kesinlikle.
He tosses it out there.
İster Silver 2 ister Global.
That's going to slow things down. Tries to buy
Sanırım bunu biliyorum. Proların Molotov'lu bir sıkıntıları var. Bildiğim 1'e 3 kalmışken, 1'e 3 kalmışken adamı da vurmuşken 3'ü de Molotov'un içine giriyor. Ve yanıyorlar yani, çözemeden yanıyorlar. Gerçekten bunu çok fazla görmeyiz yani. Çok fazla görebileceğimiz bir şey değil.
Great positioning, able to get the first kill. NBK taking his time. He doesn't want to give away his position. He has no idea it's there.
Ne yapacak NBK?
NBK trying to be a ninja. Is it going to work out for him?
Ninja yapmaya çalışacak ama <laughs> yapabilecek mi?
Easy
Soldaki adamı fark etmedi herhalde.
But Uzi will get the kill.
Bildiğin adamın arkasında dolanırken soldakini görmedi. Daha yeterince rezil olmadılar. Daha yeterince eğlenmedim ben.
Bombayı çözdü. Yukarıdan düştü. Balkondan atladı. Yukarıdan düştü ne ya? Adam şeyden düştü sanki Heaven'dan.
Did it hurt? When you fell down from heaven?
Yine bir ninja mevzusu gibi görünüyor. Yine bir ninja. <laughs> Bu arada kalpleri çok iyiymiş. Abi <laughs> rezillik. Rezillik. Etrafında dönerken adamın. Bunu da yapmışızdır. Bunların hepsine. Bunlar da neticede insan dedirten bir takım hareketler. Sanırım run boost yapmaya çalıştılar ama düştü üzerine. Hadi. Sana bir şey diyeyim mi? Bunu biz yapsak böyle çığlık çığlığa falan bağırır takım arkadaşlarım. Kimse kimseyi vuramadı. Nasıl bir maç o? Peki. Hiçbir şey yok buraya kadar. Molotov attı. Abi basamadı galiba. Bildiğin saçma sapan şeyler yaptı. Ne yaptı o? Öyle sağa sola falan sallandı. <laughs> İnanılmaz, hiç çözemedi. Allah birinin arkasında. Sürekli böyle ninja falan yapmaya çalışırken başlarına iş gelmiş zaten anladığım kadarıyla. Abi tam knife'ı çekmiş. Aa, Olaf oldu mu? Sence oldu mu? Neo. Neo'dayız. Eğlendir bizi Neo. Bir şey rezillik çıkar, bir şeyler yap. Aa, bunu çok güzel vurdu. Bir şey değil. <laughs> La la. Grenade'i şöyle üzerine doğru. Allah'ım inşallah ölmem deyip. Özellikle Grenade'de çok fail oluyor ya. Hani ne bileyim sağa sola falan çarpıyor. İnsanlar saçmalayabiliyorlar. Ki bu adamlar profesyonel yani. Nice shot. Bildiğin gayet de güzel. Takım arkadaşlarım çok da güzel vurdu bence. <laughs> Biliyorsunuz bir de arkadaş Olaf'la Paşa. Dolayısıyla muhtemelen bundan sonra bayağı dalga geçmişlerdir birbirleriyle. Nasıl böyle şey yapmış? Sürekli yani bu bildiğin kamu spotu gibi oldu ama ninja denemeyin. Ninja denemeyin, denetmeyin. Kenes, Kenes faillemez ya. Kerrigan mı? Kerrigan, Kerrigan eğlendir bize. AWP'yi niye bıraktı? Niye böyle bir şey yaptı? Bir de taramış, taramış, taramış. Çok, çok utanç. Bu çok kötüymüş. Ben bu arada bu Mirage molotovlarını çok seviyorum. Ya bütün Mirage'ı kaplıyorlar ya. Siz seviyorum dediysem yaklaşmayacaksın herhalde.
That all wrong, and Flipside gifted around.
Anladığım kadarıyla şimdi bunlar çok alışkın oldukları için sürekli işte molotovların süresini falan şey yapmaya saymaya.
Swinging over because he was waiting in behind
Hani inanıyorlar kendilerine, ulan ben şey yapmadan çözerim diye, ama çoğu zaman olmuyor gördüğüm kadarıyla.
Go but Xyp9x has to jump back in.
Krims ne yapacak?
He's still looking and the other way.
Ah!
He misses the no scope, but Xyp9x throws it up.
Ah!
Big misplay and a bit of
Sırtı dönük ya, bu da buzdolabı abi. Buzdolabı. Hiç tepki vermemiş bile.
Look at the faces.
Hiç tepki vermemiş. Bu bayağı failmiş ama. Bu üzücü bir failmiş.
Will walk right into the alley, get that kill, brings it back to a 2-on-3.
Get right.
They're going to sail in on that defuse as well.
Ne yapacaksın?
There's Get Right getting another.
Ne yapacaksın?
Get in here and stop this defuse, and he just barely does.
Buraya kadar her şey güzel. Buraya kadar her şey güzel. Snax ninja yapıyor. Yine bir ninja mevzusu.
He's gonna knife him. Get Right, no!
Abi adam bildiğin muhtemelen o şeyle telaşla trenleri falan çizmiş. Trene ismini yazmış. Ve çözdükten sonra şey yapabiliyor, öldürebiliyor.
Checking at the right time. Just as soon as he right past him. Didn't even notice.
Birbirlerinin arkasından geçiyorlar.
Surely you can hear him. No, it's absurd. How is this happening?
O onun sesini duymuyor, o onu fark etmiyor zıplarken. Ay, saçma sapan birbirlerinin yanından geçmişler. Saçma sapan birbirlerinin yanından geçmişler. Ama ya böyle şeyler, gerçi sesini duymamız bayağı tuhaf.
They can find somebody.
Hani bu olabilecek bir şey mi diye düşünüyorum ama bayağı tuhaf. O anın heyecanıyla herhalde.
Flash right through the wall.
<laughs> JW patates.
That was bit of proper plan.
Patates. Adamı vuramıyor.
Ineffective pop flash.
O yetmiyormuş gibi önüne gelen takım arkadaşlar tek atıyor. Direkt headshot atıyor.
Nade comes out, massive damage. Shoxy for the chance, knife in. There you go, nice shot to cover it off.
Shoxy herhalde öyle bıçakla bir şekil yaparım, keserim falan onu dedi ama o pek olmamış belli ki. Ama olabilir ya, olabilir yani. Bu alabilecek bir şey. Bu kadar sıkıntılı değil.
Right now, but I'm fairly certain he's not top for this one.
Paşa.
So a minute to play with, no bomb on that area. Does find a CT here.
Genelde böyle arkadan ya bunu çok görebilirsiniz profillerinde. Arkadan vurmak zor. Özellikle böyle ninja gibi gidip vurmaya çalışınca genelde vuramıyorlar. Guardian güzel vurdu. Güzel vurdu. Kenny ben <laughs> bunu hatırlıyorum. <laughs> Ben bunu hatırlıyorum. Ama bu ağır rezillik, gerçekten bu ağır rezillik. Gerçi adam yani vuramayabilir. O anın telaşıyla bir de Kenes yani karşındaki.
Check the position, he can get the Oh my god, Shoxy couldn't get it On earth was that?
Acele vurman lazım.
This is ridiculous.
Bildiğin sabit adamları vuramıyorlar. Ben onu anladım. Oturan adamları vuramıyorlar. Çok teşekkürler arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada PCL'i takip ettiyseniz orada da böyle saçma sapan failler oldu. Neticede bunlar da insan, robot değil. Coldzera hariç ben hala onun robot olduğunu düşünüyorum. Failleyebiliyorlar. Bizim için de izlemesi keyifli, komik oluyor. Bu arada videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.